Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Safvetü't Tefasir'den inşallah 283. ayet-i kerimede kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Ve in kuntum ala seferin, eğer seferde olursanız, hani bu borçlanma müdayene ayeti, o konunun devamı. Velem tecidu, ve bulamazsanız katiben, yazacak kimse, o takdirden ferihanun makbudatun, kabzedilmiş, alınmış rehineler vardır. Yani rehine alabilirsiniz. Yani ne demek ey in kuntum misafirine, eğer yolcu kimseler iseniz ve tedayentüm, ve borç alışverişi yaptınız. Yani borçlandınız biriyle ila ecelin müsemmen, belli bir süreye kadar. İla ecelin müsemmen, müsemma yani süresi belli olan bir borçlanma. Müsemmen aslında müsemmeyindi ama ya illet harfi kendisinden önceki say harfin harekesi de fetha olunca ya elife kalboldu. O müsemme sonundaki nun da sakin, elif de sakin olunca elif hasfedildi. O maklub olan müsemmen kaldı. Eğer siz seferdeyken böyle bir borçlanma <clears throat> yani birinden borç aldınız ya da borç verdiniz ama velem tecidu bulamadınız men o kimseyi ki yektubu lekum, sizin için yazacak kimse de yok. O zaman ne yapacak? Felyekün olsun bedelel kitabeti. O yazmanın yerine ne olsun? Rihanun makbudatun, kabzedilmiş rehin. Yani rehinler. Yani borcun miktarına göre artık bir telefondur şimdi mesela ya da artık her neyse, yani borcunu ödemediğinde satıp o borcun ondan düşeceği bir rehin. <clears throat> Ha, bu sadece seferde değil. E, yani her zaman bu borca karşılık rehin istenebilir. Hadislerde ifade edildiği gibi. E, O kabz edilmiş bir borç ki yakbiduha, onu kabz ediyor sahibul hakkı, alacaklı onu ne yapıyor? O rehni kabz ediyor. Niçin? Vesikaten lideynihi, o borcuna bir senet olsun, bir güvence olsun diye şey yapabilir, rehin alabilir. <clears throat> Ama fein emine ba'dukum ba'dan, ama birbirinden emin olursa, yani alacaklı verecekliye güvenirse, o takdirde fel yueddi, yani ödesin versin ellezi tümine, o güvenilen kimse, yani borç verilen kimse emanetehu, emanetini, vel yettegillâhe, Allah'tan korksun, rabbehu, Rabbinden. Rabbi olan Allah'tan da o emaneti ödeme de korksun, onu ödesin. Ey fe in eminet dainu, yani alacaklı emin olursa, güvenirse, kimden? El medine, alacaklısına güvenirse, festağna, ihtiyaç duymazsa, müstahni olursa, anir rehni, yani rehine ihtiyaç duymuyor. Çünkü adama güveniyor. Sigaten bi emaneti sahibihi, o arkadaşının emanetine güvendiğinden dolayı, yani borç verdiği insanın güvenilir bir insan olduğunu düşündüğü için ne yapıyor? Rehin istemiyor. <clears throat> O takdirden fel yedfa, versin, zâkel mü'temenu. O güvenilen kimse versin. Neyi? Eddeyne, borcu versin. Ellezi aleyhi, yani üzerine olan o borcu ne yapsın? O güvenilir kimse de versin. Kendisine güvenilmiş, dürüst, güvenilir insan borç verildiği zaman geri öder diye güvenilen insan da bu güveni ne yapsın? Boşa çıkarmasın. Vel yettegillâhe, Allah'tan sakınsın. Fi riayeti hukukul emaneti, bu emanetlerin hukukuna riayet etmede, bu aldığı borca riayet etmede de Allah'tan korksun, borcunu ödesin. Ve la tektumuş şehadete, şehadeti gizlemeyin. Ve men yektumha, kim o şehadeti gizlerse fe innehu, muhakkak ki o asimun kalbuhu, yani kalbi günah işleyicidir. Yani ne demek? Ey iza du'itum, çağrıldığınızda, ila edai şehadetin, bir şehadeti eda etmeye, yerine getirmeye, fela tektumuha, o şehadeti gizlemeyin. Fe inne kitmaneha, yani şehadetin gizlenmesi, ismun kebirun, büyük bir günahtır. Bu şehadetin gizlenmesi Yec'alul kalbe, kalbi kılar asimen, günahkar yapar. Ve sahibehu, ve bu borcu gizleyeni, böyle bir kalbi ne yapar? Faciran, günahkar yapar. Aynı şekilde. Ve hassel kalbe biz zikri. Cenab-ı Allah kalbi özellikle zikretti. Asimun kalbuhu dedi. Ya da ve hussal kalbu biz zikri. Yani kalp özel olarak zikredildi. İki türlü de okuyabiliriz. Yani ve hassel kalbe dersek fail Allah olur. Ya da ve hussel kalbu deriz. Kalp naibi fail olur. Kalp özellikle zikredildi. Niçin asimun kalbuhu dedi? Li'ennehu, çünkü kalp sultanul a'dai, organların, uzuvların sultanıdır. Yani vücudu kalp yönetir. İza salaha salahal cesedu kulluhu. Eğer kalp sağlıklı olursa bütün vücut sağlıklı olur. Yani manen. Aslında madden de öyle yani. Manen o kalp sağlıklıysa bütün vücut sağlıklı olur. Ve izâ fesede fesedel cesedu kulluh. Eğer kalp hastaysa bütün beden, vücut ne olur? Hasta olur. Vallahu bima ta'melune alim. Ey la yahfa aleyhi şey'un. Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Min a'mali ve ef'alil ibadi. Yani min a'mali ve ef'alil ibadi, kulların fiillerinden, amellerinden hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Ve fihi, bu ayette, yani vallahu bima ta'melun alim, <clears throat> Allah bütün yaptıklarınızı bilir. Bunda ne var? Tehdidun ve fihi tehdidun zımniyyun. Yani burada içerisinde zımni bir tehdit var. Yani Allah bütün yaptıklarınızı bilir ne demek? Yani ondan hesaba çeker. Onunla sizi hesaba çeker diye burada ne var? Gizli bir tehdit var. El belagatu, bu <clears throat> ayetlerdeki belagat fil ayeti min durubil fesahati. Ayette fesahatin yani birçok yönü var, birçok çeşidi var. El cinasul mugayiru fi kavlihi, yani cinas <clears throat> yani bu cinası meydana getiren lafızlar kelime türleri bakımından farklıysa, yani isim, fiil, harf olma yönünden buna cinası mugayir denir. Yani yazılışta benzerlik var. Tedayentum bideynin, yani biri fiil biri isim. Vesteşhidu şehideyni, aynı şekilde fiil isim. Ü'timine emanetehu ve fi yuallimukum ve alim. Bunlarda cinası mugayir var.
Yazılışları benzer, mana farklı, kelime kökenleri de farklı. Yani birisi isim, biri fiil gibi. Ettibâgu fi kavlihi, yani zıtlık sagiran ev kebiran, büyük küçük ve fi en tadille ve tuzekkire li enne talale huna bi ma'nen nisyan. Yani unutma, hatırlama, işte küçük büyük bunlar nedir? Tıbak, zıt kavramlı kelimelerin aynı cümlede kullanılması. Ve fil ayet eydan el itnabu fi kavlihi. İtnab uzatma, tabi gereksiz lüzumsuz uzatma değil. Bir faydaya binaen uzatma. İşte fektubuhu, onu yazın, vel yektub beyneküm katibun bil adli ve la ye'be katibun. Bak hep yazma ile ilgili ve fi vel yumlilillezi aleyhil hakku, alacaklı onu yazdırsın. Yani konu böyle uzatılıyor gibi. Ama bu uzatmanın ayetlerin tefsirinde de gördüğümüz gibi hep bir faydası var. Fe in kânellezî aleyhil hakku ve fi en tadille ihdâhumâ fetuzekkire ihdâhumâ luhra. Yani konu olarak sanki aynı şeyler uzatılıyor, tekrar ediliyor gibi ama öyle değil. Bilakis burada birçok faydayı barındırıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de hiçbir harf dahi haşa fazlalık ya da uzatma olamaz. El icazu bil hazfi, hazıf yani bazı şeyleri çıkarma suretiyle icaz var ve zalike kesirun, bu çok. Ve kad zekere emsiletehu sahibul bahril muhidi, Bahr-ı Muhit'te Ebu Hayyan buna örnekler vermiş. Tabi müfessirimiz burada örnek vermiyor. Ama ayetler incelendiğinde birçok hazıf yoluyla icaz burada var. Kerrara lafzal celaleti, Cenab-ı Allah lafzı celali tekrarladı. Fil cümeli selasi, üç cümlede de. Vettekullah ve yuallimukumullah vallahu bi kulli şeyin alim. <clears throat> Özellikle lafzı celalın tekrarlanması, yani zamir gönderilmesi, yani vettekuhu gibi e, açıkça Allah lafzının zikredilmesi niçin? Li idhalir rav'ati. Yani o korkuyu, yani rav'a, yani saygıdan dolayı oluşan bir korku. Allah lafzı geçtiği zaman nefiste bu, kalpte daha çok o saygı korku hissediliyor. Ve terbiyetil mehabeti, o heybeti, yine o korkuyu fin nufusi, yani kalplere heybeti, saygıyı, korkuyu iyice işliyor. Allah lafzının e, tekrarlanması, açıkça zikredilmesi.
Diğeri vel yettegillâhe, Allah'tan korksun, rabbehu, Rabbinden. Cema'a ma beynel ismil celili ve na'atil cemile. Burada güzel naatı sıfatı Rab ile ismi celilini, kıymetli, değerli ismini bir araya getirdi. Niçin vel yettegillâhe dese rabbehu, Rab niye ayrıca geldi? Mübalağaten fit tahziri. Yani uyarıda mübalağa yapıyor. Allah'tan kork ki o Allah ki Rabbindir. Allah'tan, Rabbinden, seni görüp gözeten, terbiye edenden kork. Burada ne var? Uyarmada bir tahzir var, bir mübalağa var. Faidetün, müfessirimiz bir faide zikrediyor ayetlerden. Yani faydalı bilgi, güzel bir bilgi. El ilmu nev'ani. İlim iki çeşittir. Kesbiyün ve vehbiyün. Birisi kesbidir, birisi vehbidir. Kesbi ne demek? Emmel evvelu, birincisine gelince yani kesbi, feyekunu olur tahsiluhu, onu elde etmek bil içtihadi, çalışmakla, vel müsaberati ve devamlılıkla, vel müzakereti, müzakereyle. <clears throat> Yani kesbi ilim ancak gayretle, çalışmayla, müzakereyle, içtihatla elde edilen ilime kesb denir. Kesbi. Yani kazanmaya ait. Zaten kesb bir şeyi elde etmek. Ve emme sani, ikinci vehbi olan ilim nedir? Fetarikuhu, o vehbi ilmin yolu takvallahi, Allah'tan sakınmaktır. Vel amelus salihu, ve salih amel işlemektir. E kişi takva sahibi ve salih amel sahibi olursa Allah da ona demek ki bazı ilimleri öğretiyor. Kema kâle Teala vettekullah ve yuallimukumullah. Allah'tan korksun. Allah size öğretiyor. Ve hazel ilmu, bu ilim yüsemmel ilmel leduniye, ilmi leduni diye isimlendirilir. Ey ne demek? Ey el vehbiye. Yani vehbi ilim. İlmi leduniye ve allemnâhu min ledunna ilma, Kehf suresinde Hızır Aleyhisselam için Rabbimiz ona ilim öğrettik buyuruyor. Bu ilim vehbi ilim ve huvel ilmun nafi'u. Faydalı bir ilim ellezi yehibuhullahu, Allah onu bağışlar, hibe eder. Limen şa'e, dilediği kimseye, min ibadihil muttaqin, yani takva sahibi kullarından dilediğine ne yapar? Bu ilmi bağışlar. Ve ileyhe eşara, buna işaret etti. El İmam-ı Şafi'i bi kavlihi, Yani İmam Şafii'nin de şu şiiri buna bir işarettir. Hocam ses geliyorsa camı kapatayım.
Yok, güzel hocam. Problem yok.
Dışarıdan ses gelmiyor değil mi?
Yok hocam, iyi.
Tamam. İmam Şafii şöyle demiş: Şekevtu ila veki'in su'e hifzi. Veki hocası diyor ki ben hocam Veki'ye hafızamdan şikayet ettim. Yani zayıflığından. Artık nasıl, ne kadar zayıfladıysa İmam Şafii gibi bir alim <clears throat> zayıflamazdı artık. Demek ki bir rahatsızlık hissetti. Fe erşedeni, yani bana gösterdi ila terkil measi, günahları terk etmemi bana böyle irşad etti. Günahları terk et dedi. Ve ahbereni, bana haber verdi ki bi ennel ilme nurun, ilim bir nurdur. Ve nurullahi, Allah'ın nuru ise la yuhda, hediye edilmez li asi. Yani Allah'ın nuru asi kimseye hediye edilmez. Yani demek ki takva sahibi müttaki kulları Allah ilmini koruyor. Faydalı ilim nasip ediyor. Günahlar, haramlar kişiden ilmin bereketini, nurunu alıp götürüyor. Kâle Allah Teala <clears throat> 284. Ayetteyiz. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ila kavlihi ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. 284 ila nihayeti ayeti 286. Yani artık buradan sonra Bakara suresinin son üç ayeti kaldı. Onları okuyacağız inşallah. El münasebetu, bu bölümün buraya kadarki olan pasajla olan münasebeti nedir? Nasebe uyumlu oldu. Hatmu hazihi suretil kerimeti bi hazihil ayati. Yani bu sure-i kerimenin bu ayetlerle bitmesi çok uygun oldu. Niçin? Li'enneha, yani çünkü sure, Bakara suresi iştemelet. Yani kapsadı ala tekalife kesiratin, birçok emirleri, teklifleri kapsadı. Mesela fis salati ve zekati vel kısasi ve savmi vel hacci vel cihadi ve talaki vel iddeti ve ahkamir riba vel bey'i ve deyni. Yani namaz, zekat, kısas, oruç, hac, cihat, boşanma, boşanan kadının iddet beklemesi, faizle ilgili hükümler, borçlanma, borçla ilgili hükümler birçok ne var burada? Teklif var, emir var.
İlâhiri, yani bunun gibi birçok hükümler Bakara suresinde ne yaptı? Geçti. Fenasebe, münasip oldu, uyumlu oldu. Teklifuhu iyyâne bihazihi şerâ'i, Rabbimizin <clears throat> bize bu şeriatı, bu kanunları, bu emirleri teklif etmesi uygun oldu, münasip oldu. Çünkü bu üç ayette bununla ilgili yine. Neyi bize zikredecek Cenab-ı Allah? En yüzekkirana Teala, Rabbimiz bize şunları zikrediyor ki bi ennehu malikun lima fis semavati ve ma fil ardı. Göklerin ve yerin sahibidir, malikidir. Fehuve yukellifu men yeşâ'u, dilediğini mükellef kılar, bima yeşâ, dilediğiyle. <clears throat> Yani mülk onun olduğu için kullarını istediği her bir şeyi dilediğiyle mükellef kılar. <clears throat> Kimse Allah'a sorgu soramaz. Vel cezâ'u alel a'mali, amellere karşılık innema yekûnu fid-dâril âhireti, ancak ahiret yurdunda olur. Ve kâne hitamus sureti bihâzihil âyâti, surenin bu ayetlerle son bulması, bitmesi ala sebilil ve'idi ve tehdide. Yani ve'id, tehdit aynı manada. Yani tehdit, uyarma. Cenab-ı Allah bir uyarıyor. Yani Allah göklerin ve yerin hepsini bilmesi, sahibi olması, bunlarda ne var aslında? Bir uyarı var. El-lugatu ısran. Isır el-isru fil lugati es-sigalu, ağırlık ve şiddetu şiddet. Kâlen nabigatu, Nabiga isimli şair şöyle demiş. Ya mani'at daymi, yani ya Allah, yani ey Allah'ım, ey onları en yağşa seratehum, yani serat seçkinleri, en yağşa bir şeyi sarıp sarmalamak, yani ey onların seçkinlerini zulmün sarıp sarmamasından alıkoyan Allah'ım. Dayım zulüm demek. Vel hamile ve yüklenen el isra yükleri anhum onlardan. Yani onların yüklerini, isr işte burada yük demek. Ba'dema arefu, onlar o sıkıntıyı bildikten sonra, ya da bazı tefsirlerde garagu diye geçiyor. Onlar o sıkıntıya battıktan sonra, yani onlar o sıkıntıyı bildikten sonra yükü üzerlerinden kaldıran Allah. Ve hamilel isri, burada isir işte cahiliye dönemi Arap şiirinde Nabiga bu manada kullanmış. İsr'ın ağırlık, şiddet manasına geldiğine dair şahit olarak bu şiiri getirdi müfessirimiz.
Peki teklifler niye yük olarak isimlendirildi? Ve sümmiyet ettekalifu, bu teklifler, emirler, eşşakkatu ağır olan, zor olan teklifler isran yük diye isimlendirildi. Li'enneha, çünkü o teklifler, emirler tüskilu, yani ağır gelir kahile sahibiha, yani onu taşıyana ne yapar? Sırtında bir ağırlık yapar. Yani gerçekten bütün ibadetler, teklif olduğumuz ibadetler nedir? Yerine getirmekle zorunlu olduğumuz için sırtımızda adeta ağırlık yapan bir emanet, bir yük gibi. Kema yüsemmel ahdu, yani söz de aynı şekilde isimlendirilir. İsran yük diye. Yani söz vermek de bir yüktür. Li'ennehu li'ennel ahde thagilun, çünkü söz ağırdır. Tağate et-tağatu el-kudretu ale şey'i. Tağat bir şeye güç getirme. Men etâga şey'e. Yani bir şeye güç getirdi manasında. Ve huve mastarun câe ala gayri kıyasil fi'li. Yani kıyasın dışına mastar olarak geldi. Yani etaga yutigu itagaten gelecekken tagaten, taga olarak geldi mastarı. Va'fu anna el afu es-safhu aniz-zembi. Yani günahtan vazgeçmek. Yani affetmek. Vağfir lena el gufranu. Gufran nedir? Setru zembi. Günahı örtmek ve mahvihi ve günahı silmektir manasına gelir. Sebebi nüzulü de okuyalım. İnşallah Amener Resulü'yü daha sonra okuruz. Sebebün nüzul. Şimdi bu ayet-i kerimenin lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ayet-i kerimesinin nazil olmasının sebebi nüzulü. Lemma nezzele kavluhu teala. Hani ve in tubdu ma fi enfusikum, siz içinizdeki her neyi açığa vursanız da, ev tuhfuhu, ya da onu gizleseniz de, yuhasibkum bihillahu, Allah onunla sizi hesaba çeker. Yani kalbinizdekini açığa da vursanız, gizleseniz de Allah sizi hesaba çeker. Bu ayet ilk yani bu haliyle anlaşıldığında kalbimize doğan her bir şeyden hesaba çekileceğimiz, yani elimizde olmayan düşünceler, vesveseler, bunların hepsinden de hesaba çekileceğimiz anlaşılıyor. Böyle olunca işte de zalike, bu ala ashabi Resulillah, Efendimizin ashabına ağır geldi. Yani nasıl olur dedi, yani biz kalbimize doğan bütün düşüncelerden soruluruz. Yani buna gücümüz yetmez. Yani hani insan e, kalbine söz geçiremez.
Böyle olunca feetev Resulallah, Allah Resulüne geldiler. Fekalu dediler. Kullifna, biz mükellef tutulduk, emrolunduk. Minel a'mali, amellerden ma nutiku, öyle ameller ki güç getirebileceğimiz. İşte es-salate ve siyame vel cihade ve sadakate. Sadaka, cihat, oruç, namaz bunlar bizim takatimizdedir. Yani biz bunları gücümüz yeter. Ama ve kad unzilet aleyke hazihil ayetu. Ama sana şu ayet indi. Ve la nutiquha, biz ona güç getiremeyiz. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz buyurdu ki eturidune, istiyor musunuz en tekulu demek kema kâle ehlül kitabeyni min kablikum. Sizden önceki o kitap ehli gibi, Yahudi ve Hristiyanlar gibi siz de şöyle mi diyorsunuz semiyena ve asayna? Yani işittik ve isyan ettik. Allah korusun. Bilakis kulu deyin semi'na ve ata'na. Semi'na ve ata'na deyin. Yani işittik ve itaat ettik deyin. Felemma qara'aha, ne zaman ki bu ayeti okudu el kavmu, yani sahabe, ve cerat biha elsinetuhum, ve bu dillerinden aktı. Hadiste ve zellet biha elsinetuhum diye geçer. Yani artık okudukça kalpleri ne yaptı? Bunu kabullendi. Okudukça dilleri yumuşadı, kalpleri yumuşadı. Öyle olunca enzelallahu Teala, Allah indirdi. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi ve nesehahallahu Teala. Allah Amener Resulü ile başlayan ayeti indirdi ve şu ayetle de bir önceki ayeti nesh etti. Tabi burada nesih yoktur aslında. İnşallah onu Amener Resulü'nün tefsirinde anlatırız. Yani ve nesehahallahu Teala fe enzele. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Teala kişiye ancak vüs'u, gücü miktarınca teklif, yani emir verir. Bu ayet bir önceki ayeti buna nesh demiyoruz. Onu inşallah anlatacağız. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Bu ayetin sebebi nüzulü bu. İnşallah tefsir bölümüne daha sonra devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.